Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım onları göstereceğim. Ee, öncelikle bugün on bir saat diyebilirim. on bir <laughs> saatlik bir çalışmam olmuş oldu diyeyim. Ee, çünkü biraz sonra onu tamamlayacağım. Ee, inanmak isteyenler ona inansın, inanmayanlar da on saat kırk üç dakikalık çalışmama inansın. <clears throat> Ee, şimdi öncelikle bugün fark etmişsinizdir. Her zaman çektiğim yerde videoyu çekmiyorum. Çünkü e, tam şimdi söylemek istemediğim bazı sebeplerden dolayı e, evde değilim. E, bundan kaynaklı olarak da işte e, oradan video paylaşmıyorum. Bu çalışmamı da zaten bugün kütüphanede yaptım. Daha sonrasında geldim işte. E, evdeki yerime gelemedim o yüzden. Şimdi işte buradayım. Neyse, e, neler çalıştığıma geleyim. E, neler çalıştığıma gelecek olursam da e, kimya sınavımız başlıyor pazar günü ve e, onun çalışmasını yaptım. Onları göstereceğim. Kimya çalışmasıydı günümün tamamı diyebilirim. Bir de biraz matematik soruları çözdüm. Onları göstermeyeceğim. Logaritmadan çözdüm ama burada yazdıklarımı görecek olursanız bayağı bir yazdım. Yani burada bayağı bir çalıştım gördüğünüz üzere. Kimyada bayağı bir yazı yazdım. Ve güzel yazdım, fark etmişsinizdir. Normalde <clears throat> gerçekten geçmeyen, geçmeyen hastalık icat ettim demiştim. Gerçekten icat ettim ben. Hani son videolarıma bir bakın, sanırım son iki aydır hastayım ben. Bu şekilde bayağı bir yazdım. Bayağı yoruldum. Hatta elimi göstereyim bir. Görünmüyor. Normalde kıpkırmızı duruyor şu an burası. İçine girdi yani artık elim. Böyle. Şurada bir yeri yazdım. Sonrasında devam edeceğim için öyle yazdım. Bayağı bir şey hani yazdım ve çözdüm. Öyle söyleyeyim. Bunları yazmak için de öncesinde çalışmak lazım ya. Hani çalıştım da ekstra olarak çalıştıktan sonra bunlar çıktı. Bu şekilde yani. E, her sınav öncesi bir defter yazı çıkarıyorum biliyorsunuz. <laughs> Ama bu sefer de yine çıkardım. Böyle bir kimya çalışmam oldu. Yarın da denemeye gireceğim. De, sabah dershaneye gideceğim. beş saat ders var. Sonra denemeye gireceğim. Sonra gelip tekrar te, e, kimya çalışacağım ki sınavdan yüz alayım. Bu şekilde her sınava zaten böyle çalışırsam A Y T konuları da çok güzel oturuyor. Mesela bugün artık elektrokimyasal piller bitti diyebilirim. Neyse, e, bu şekilde bugün de videoyu bitirmiş olayım. Dediğim gibi birkaç gün bu şekilde böyle video paylaşacağım. Sonrasında umarım e, düzelir diye düşünüyorum. İnşallah düzelir. E, bu şekilde. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü emek olmadan yemek olmuyor biliyorsunuz ki. Olamıyor daha doğrusu.
Ee, böyle yani söylemiş olayım. Ee, bir de Aziz Sancar'ın sözünü söylüyordum. Diyor ki ben zekaya değil azme inanıyorum diyor. Ben de azme inanıyorum. Ee, böyle yani üç bin abone olmak istiyorum. Onu da söylüyorum her videomda. Ee, bunun için de kanalıma abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. O halde videoda zaten kolay yüklensin. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyeyim.